Belediye olarak sivil toplum örgütleriyle, odalarla, borsalarla, sendikalarla diyalog halindeyiz. Onları ziyaret ediyoruz. Katılımcı belediyecilik demiştik.
Evet.
5 çeşit belediyecilikten bahsettik. Birinci sıraya katılımcı belediyeciliği koymuştuk. İkinci sırada sosyal belediyecilik, üçüncüsü kültürel belediyecilik, dördüncüsü çevreye duyarlı belediyecilik, beşincisi hizmet belediyeciliği diye 5 çeşit belediyecilikten bahsetmiştik.
Çok güzel.
Bunların hepsini yerine getirme gayreti içerisindeyiz. Katılımcı belediyecilikte ilk etapta logomuzu belirlerken tüm vatandaşların katılımını sağladık. İnternetten ve değişik merkezdeki mahallelerde de muhtarlıklara sandık koyarak logomuzu katılımcı bir şekilde belirledik.
Çok güzel.
Zaman zaman muhtarlarımızla bir araya geliyoruz, esnaf odalarımızla bir araya geliyoruz. Ziyaretlerimiz devam ediyor. Tabii Balıkesir Altıeylül'ü sivil toplum örgütleriyle beraber yönetmemiz lazım. Bizim Altıeylül ilçemizin sloganı da Mutlu İnsanlar Şehri Altıeylül diyoruz.
Evet.
İnsanların mutlu olabilmesi için yaptığınız hizmetlerden, iş ve eylemlerden mutlu olması lazım. Mutlu olabilmesi için de onların görüşleri, düşünceleri çok önemli. Zaman zaman bir hizmet yaparsınız ama oradaki vatandaşlar o hizmetten memnun kalmaz. Neden? Yani şöyle bir farklı şekilde olsa belki daha çok hoşlarına gidecekti. Onun için görüşlerini almak lazım. Şimdi önümüzdeki günlerde mesela zaman zaman bizde mahalle sınırlarını değiştirmeyle ilgili teklifler var. Mahallelerin isimleriyle ilgili değişiklik talepleri falan var. Şu seçimlerden sonra bunlarla ilgili de vatandaşa sormaya düşünüyorsun. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Sormak lazım yani. Sadece seçimden seçime, sandıktan sandığa vatandaşın görüşü sorulmamalı. Arada da yapmak lazım bunu yani. Ve alıştırmak lazım.
Çok güzel. Çok güzel.
Balıkesir Altıeylül hepimizin, hepimiz burada yaşıyoruz.
Evet.
Bize bağlı 172 bin nüfus var. Bu insanların mutluluğu ana hedefimiz. Yaptığımız her işte insanların mutlu olmasını arzu ediyoruz.
Sevgili başkan, değerli başkan vekili, meclis üyeleri arkadaşlar, bizler sizi Ticaret Borsası Yönetim Kurulu ve Meclis Başkanı ve Başkan Yardımcısı olarak sizleri ağırlamaktan, sizlerle beraber olmaktan son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek isterim başlangıç olarak. <clears throat> Katılımcılık dediniz. Bu ülkede hepimizin arzusu bu. Katılımcılığı sağlayabilmek adına böyle güzel adımlar atıldıktan sonra ben demokrasinin çok çok daha iyi işleyeceği kanaatindeyim. Senin o kişiliğin, niteliğin, senin halkın arasından yetişmen, senin halkın sözlerine kulak vermen Ekimine de yansımış gözüküyor. O kadar fazla zenginliklerimiz var ki hem yeraltı zenginliğimiz, hem yerüstü zenginliğimiz, hem kişiliklerin nitelikleri itibariyle o kadar güzel şeylerimiz var ki <clears throat> bu nitelikleri, bu zenginlikleri çok iyi değerlendirdiğimiz zaman Balıkesir'in çok farklı yerlerde olacağına inanıyoruz. Bizler bu şehirde yaşayan fertler olarak da her zaman sizlerle, dava Balıkesir davası olduktan sonra gece gündüz her zaman yanında oluruz. Altını çizerek söylüyorum. Gece gündüz yanında oluruz. Bizlere bir görev düştüğü an, mesele Balıkesir meselesi olduğu an, gücümüzün yettiği son noktaya kadar seninle beraberiz. Hepimizin arzusu daha iyi bir Balıkesir, daha yaşanabilecek bir Balıkesir, daha mutlu insanların bol olduğu bir Balıkesir. Bu şehri bir santim daha el birlik ileri götürebilirsek hepimiz de <clears throat> vicdani ve görev şeyi içerisinde bunun hazzını, tadını, mutluluğunu hep beraber yaşarız diye düşünüyorum.